Karakter setinden ayrıca bahsetmemiz gerekirse karakter seti nedir? Burada U T F sekiz olarak veya burada U T F sekiz olarak bahsetmekten kastımız nedir dersek, karakter setleri mesela ASCII karakter seti Türkçe karakterleri desteklemez. U T F sekiz global bir karakter setidir ve sadece Türkçe değil, Arapça, Çince ve bir milyona yakın karakteri desteklemektedir. Ve bu yüzden tüm projelerinizde ve tüm web sitelerinizde karakter setinin U T F sekiz olmasını öneririm. Mesela sadece İngilizlere özel bir şey yapıyorsanız, yani sadece yabancılar girecekse buraya ve bu sitede herhangi bir Türkçe karakter kullanılmayacaksa bu ASCII ile kodlanabilir. Mesela google nokta com'a giderseniz, bakarsanız google nokta com ASCII ile kodlanmıştır. Fakat google nokta com nokta tr U T F sekiz ile kodlanmıştır. Çünkü com nokta tr'de Türkçe karakterler vardır. Bu şekilde karakter setimizi her zaman buradan U T F sekiz olarak seçmemiz gerekiyor. Bunu asla unutmamamız gerekiyor. Zaten unutursak da ko-, editör bize hatırlatıyor. Karakter setini de dokümantasyona bildirmemiz gerekiyor. Yani bu websitem nokta H T M L bu dokümantasyonun karakter setinin ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Zaten başta demiştim meta, meta tagleri burada belirleniyor diye. Meta taglerinin tamamından ileriki derslerde bahsedeceğiz ayrı olarak, fakat ilk meta tagimiz, burada belirtmek zorunda olduğumuz meta tagimiz karakter seti, meta tagi yani. Bu bir meta aslında bilgilendirme demek. Yani birçok şeyi meta taglerinde bilgilendireceğiz. Burada bilgilendirmekten kastımız dokümantasyonun kendisini bilgilendiriyoruz. Gelen arama motorlarının robotları oluyor. Onları bilgilendiriyoruz vesaire. Meta'da her türlü site hakkında bilgi veriyoruz. Bu da site hakkında verilen bilgilerden biri. Bu sitenin karakter seti U T F sekiz. Bunu belirtmiş oluyoruz. Bu şekilde karakter setini belirtip buradan U T F sekiz seçtikten sonra internet sitemizde aklınıza gelebilecek tüm karakter setlerini belirleyebiliyoruz arkadaşlar.